20'den fazla parçanın içerisinde olduğunu söylemiş. İşte menü yazıyor. Cappuccino, frappe. Merhaba, Koleksiyoncu Aile kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Barbie You Can Be Anything serisinden kahve dükkanı oyun setini açacağız. Hemen başlayalım. Tanıtımımıza kutudan başlayalım. İlk olarak kutunun önünde Barbie ve yanında siyahi bir baristayı görüyoruz. Burada kahve makinesinin nasıl kullanıldığına dair bir resim var. Kutunun arkasında bunun daha iyi bir açıklamasını bulacağız. Setimiz. Burada gördüğünüz üzere 20'den fazla parçanın içerisinde olduğunu söylemiş. Şimdi arkasını çevirelim. Arkasından önce bu yan tarafa baktığımızda içerisinde olan bütün malzemeleri görebiliyorsunuz. Şimdi arkası. Burada kahve makinesi nasıl çalışıyor? Bunu adım adım vermiş. Daha sonrasında yanında da setin tamamının bir görüntüsü bulunmakta. Yan taraflarında da zaten Barbie logosunu görüyoruz. İki tarafında da aynı şekilde yapılmış. Şimdi hemen kutusunu açalım ve bakalım. Şimdi oyun setimizin kurulumunu yapmadan önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kutuyla beraber gelen arka planı oyunlarınızda kullanabilirsiniz. Ancak içerisindeki parçalar bir plastikte geliyor ve o plastik buraya yapıştırılmış şekilde. Onu çıkartırken arka planın bir kısmı sökülüyor. Ancak plastikten o kısmı keserek bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Ben de bu şekilde yaptım. Şimdi oyun setimizi kuralım. Şimdi parçalarımızı yerlerine yerleştirmeden önce standımıza bir göz atalım. Standımız şu şekilde bir kahve makinesi var burada. Gri renkte. Daha sonrasında altında satılan yiyecekler, bardaklar bulunmakta. Yan tarafa geldiğimizde mavi bir pano görüyoruz. Bu panonun üzerinde ise menü yazıyor. Cappuccino, frappe, bunların fiyatlarını da yazmışlar. Altında ise bir vitrin var. Burada pastalarımız, cupcake'lerimiz bulunmakta. Fakat bunlar karton şeklinde, ancak istediğiniz gibi sergileyebilirsiniz bunlarla da beraber. Altında ise içecekler var. Onların altında salata, meyveler. En altta da kahve makinesi ve kahve bulunmakta. Şimdi kullanım kılavuzundan yararlanarak parçalarımızı yerlerine yerleştirelim. Evet, bakalım. İlk olarak sularımız bulunmakta. Bir tanesi mavi, bir tanesi şeffaf. Ve Barbie'lerimizin parmaklarını yerleştirebileceğimiz ve bu şekilde ellerinde tutuyormuş gibi gözükmesini sağlayan tutacakları bulunmakta. Bu şekilde bunları şuraya yerleştiriyoruz. Bu şekilde buradan düşmemiş oluyor. Kolayca da yerleştirebildik gördüğünüz üzere. Onların yanına şöyle iki tane kabımız bulunmakta. Bir tanesi turuncu, bir tanesi pembe. İçerisinde ne olduğu yazmamış. İsterseniz puding olabilir, <laughs> yoğurt olabilir, salata olabilir. Kendi hayal dünyanıza kalmış bir şey bu da. Evet, bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi bu vitrindeki kartonları çıkaracağım. Şöyle de yakından görebilirsiniz. Bunların yerlerine şöyle pembe süslü bir tabakta kurabiyelerimiz bulunmakta. Hemen bunu şuraya şöyle yerleştirelim. Yanına da farklı pembe kek toplarımız var. Hemen bunları da şurada alta yerleştiriyoruz. Ups. Evet. Sonra bir de cupcake'imiz var. Beyaz cupcake'imiz, üstü de pembe. Çilekli olabilir. Yerleştirdik. Şimdi kasamıza gelelim. Burada da görüntüsü kasamızın. Sütümüz. Herhangi bir etiketi yok. Beyaz. Çikolata barımız.
Çikolata sosumuz. Üzerinde de Barbie yazıyor. Onu da bu kısma koyalım. Pembe kısma. Sonra burada kahvemizi koyduğumuz kabımız bulunmakta. Beyaz. Kapağı da var. Şöyle kapatıp kahve makinemizin üstüne koyuyoruz. Kahve fincanımız. Üzerinde Barbie logosu var. Şöyle yerleştirelim. Şimdi geldik kahve makinesini çalıştırmaya. Şimdi burada farklı içeriklerimiz var. Bunlardan bir tanesini seçelim. Bardağımızı alıyoruz ilk önce. Üzerinde kahve dükkanının logosu var. Şeffaf bardağımızı kahve makinemizin alt kısmına yerleştiriyoruz. Sonra bu çikolatalı ya da karamelli diyebileceğimiz içeriğimizi şuraya koyuyoruz. Şimdi bu içeriğimizi böyle koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Bunu şu şekilde itiyoruz. Ve kahvemiz içerisine dökülüyor bardağımızın. Ve kahvemiz hazır. Hemen alalım. Aldıktan sonra pipetli olan kapağımızı yerleştiriyoruz. Ve kahveniz hazır. İsterseniz diğer kahvelerimizi de hemen yapalım. Diyelim çok yoğun bir gündesiniz. Hemen bunu da attık. Hazır, bir hazır. Buyurun efendim. <laughs> İkinciyi hemen koyalım. İkinci hazır. Bunu da şöyle yerleştirelim. Ve bütün siparişler hazırlandı. Şimdi Barbie'mize bakalım. Bu Barbie'mizin vücut tipi diğer klasik Barbie'lerimize benzemiyor. Daha doğal olmuş ve çok daha güzel olmuş. Barbie'miz bir barista kıyafeti giyiyor. Siyah beyaz çizgili, üzerinde de pembe önlüğü bulunmakta. Sonra ayakkabılarına geldiğimizde düz siyah spor ayakkabıları var. Kolları da birbirinden farklı şekilde yapılmış. Yüz kısmına geldiğimizde bu şekilde <laughs> ve saçları da topuz. Şöyle gösterelim.
Bu arada Barbie'miz bir süreliğine bu şekilde <laughs> kendisi kalabiliyor. Kafeden çıkan yeni eşyalarımızla ve bende olan Barbie eşyalarıyla beraber sizlere bir kafe ortamı yarattım. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.